Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim, sayın bakanlar, heyet üyeleri, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin 6. Toplantısı münasebetiyle ata yurdumuzda bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Değerli kardeşim Sayın Sadır Çaparov'a fevkalade ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Egemen Kırgız Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Kara Kırgız Özerk Bölgesi'nin kuruluşunun 100. Yıl dönümünü canı gönülden tebrik ediyorum. Değerli kardeşim, birazdan stratejik ortaklığımızı kapsamlı stratejik ortaklık düzeyine çıkaracak belgeye imza atacağız. Bu sayede ilişkilerimizi güvenlik, ulaştırma, sağlık ve diğer alanlarda derinleştirmemizi sağlayacak mekanizmayı tesis edeceğiz. Değerli kardeşim Çaparov'la gerçekleştirdiğim görüşmede ikili ticaret hacmimizde hedefi 5 milyar dolar seviyesine çıkarmakta mutabık kaldık. Kırgız Cumhuriyeti'ndeki ilk 5 yatırımcı ülke arasındayız. En fazla resmi kalkınma desteği sunan ülkelerin başında geliyoruz. Bütün bunlar ata yurdumuza atfettiğimiz önemin iktisadi göstergesidir. 1992'den beri Kırgızistan'da faaliyet gösteren TİKA bugüne kadar 1000'in üzerinde projeyi hayata geçirdi. Bugün açılışını yapacağımız Türk-Kırgız Dostluk Devlet Hastanesi bu projeler arasındadır. Hastaneye ismimi vermenizin beni ziyadesiyle onurlandırdığını ifade etmek isterim. Güvenlik kurumlarımız arasındaki işbirliği, eğitim faaliyetleri ve teknik destek projeleriyle başarılı şekilde devam ediyoruz. FETÖ başta olmak üzere terörün her türlüsüne karşı mücadelemizin kesintisiz süreceğine de inanıyorum. Bugün imzalayacağımız güvenlik işbirliği anlaşması suretiyle işbirliğimizi daha da güçlendirmek arzusundayız. Eğitim işbirliği anlaşmasının müzakerelerini de süratle tamamlayalım. Bu vesileyle Manas Üniversitesi'nin dünyanın en iyi üniversiteleri sıralamasına girmesinden duyduğum memnuniyeti vurgulamak istiyorum.
Üniversitemizin hem Kırgızistan'ın beşeri sermayesine hem bilime ve sanata azami katkı yapması için uyum içinde çalışmayı sürdürelim. Kıymetli heyet üyeleri, Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarında süren İsrail mezalimi küresel ölçekte vicdanları derinden yaralıyor. İsrail'in şimdi de Lübnan'a yönelik saldırıları tüm bölge güvenliğini ve uluslararası sistemi tehdit ediyor. Şuşa'da yapılan gayri resmi Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde Gazze'de sivillerin ayrım gözetmeden hedef alınmasını kınamış, acil ateşkes ve insani yardım çağrısında bulunmuştuk. Türk dünyası olarak Filistin meselesinin kalıcı ve adil şekilde çözümü için çabalarımızı sürdürmemiz son derece önemlidir. Bu minvalde İsrail'e yönelik uluslararası baskının artırılması için Birleşmiş Milletler dahil çok taraflı girişimlerimize Kırgızistan'ın sağladığı destek için teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli heyet üyeleri, biraz sonra imzalayacağımız anlaşmalarla ilişkilerimizin ahdi zeminini daha da güçlendireceğiz. Yarın ev sahipliğinizde yapılacak olan Türk Devletleri Teşkilatı 11. Zirvesinin ve dönem başkanlığınızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Dönem başkanlığınız süresince gözlemci üyemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin layıkıyla temsiline katkı vereceğinize yürekten inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Рахмат, кымбаттуу бир тууганым.